Şimdi çok merak ettim. Dün <laughs> bir haber, oğlum biraz evvel bir şey yaşadık da dün bazı haber kanalları gezerdi. İçinizden PKK ile ilgili soru sorasınız diye böyle hurra olurdu. Şimdi o bitti. Şimdi de bazı haber <laughs> kanalları niye CHP'yi desteklemiyorsun sorusu için hurra yapıyor, harikayız.
Evet, gerçekten İYİ Parti kurulduğu günden bugüne sürekli başka partiler tarafından sürekli yıpratılan bir parti haline geldi.
Ya bir serbest kalamadım gitti.
İlk önce MHP'den ayrılış sürecinde MHP çok yüklendi. Devlet Bahçeli'nin çok yüksek tonda böyle açıklamaları vardı. Sonra Erdoğan bir süre çok yüklendi. Şimdi de CHP ittifakı bozulunca CHP ve medyası çok üstüne geliyor. Gerçekten İYİ Parti'nin böyle bir denklemde, böyle kaotik bir denklemde %10-15 bandındaki